Metafizik atmosferin yedi elementi. Veysel Ayhan'ın yazısı. İnsan bünyesinin daimi gıdası havadır. Havayı solumadan beş dakika bile yaşayamayız. Yemek yemeden uzun süre durur ama soluk almadan yaşanmaz. Yemek yemeden uzun süre durulur ama soluk almadan yaşanmaz. Yeryüzünde her şey çift yaratılmıştır. Peki o zaman içinde bulunduğumuz atmosferin ikincisi yani çifti ne? İkincisini metafizik atmosfer varsayalım. Bu ne demek? Yani soluk aldığımız atmosfer gibi ruhen soluk aldığımız bir metafizik atmosfer de var. Ruhun da gıdaya ihtiyacı var. Ruhumuz da soluk alıyor. Eğer metafizik atmosferimiz kirliyse ruhen kararıyoruz, bunalıyoruz, kötümserleşiyoruz. Hayata bakışımız kasvetli oluyor. Güzel görmediğimiz için güzel düşünemiyoruz. Peki metafizik atmosferin elementleri neler? Normal atmosferde yüzde yirmi bir oksijen, yüzde yetmiş beş azot var. Binde dokuz argon, on binde dört karbondioksit var. Metafizik atmosferin bileşenlerini ölçecek bir cihazımız yok. Kendine özel fenomenleri var. Kendine has elementleri var. Elementlerden önce gelen bir fenomen var. İman güneşe tekabül ediyor. Allah inancı yani. Tıpkı güneşin normal atmosferimizdeki fonksiyonu gibi. yirmi üçüncü sözdeki ifadesiyle iman nurdur. Yani metafizik atmosferin güneşi imandır. Allah inancının olmadığı bir ruhi bünye karanlıklara mahkumdur. Metafizik atmosferi ortasında bizim yer aldığımız üç beş metre çaplı saydam bir küre olarak düşünebiliriz. Hava güneşliyken güneşin hep var olacağını düşünürüz ama bir de bakarız hava kararmış. İman da öyledir. Sanki imanımız teminat altındaymış gibi hissederiz de bir bakarız güneşimizin önü kara bulutlarla kaplanmış, gökyüzü kararmış. Araç trafiği arttığında, kombiler çalıştığında şehirde hava kirliliği artar. Nefes almakta zorlanırız. Koşar pencereyi açarız. Duman ve isi fark ederiz. Ama ruhi reseptörlerimiz tetikte değilse metafizik atmosferin kirlenmesini, kaybolmasını, hatta yok olmasını hissetmeyiz. Müminin metafizik atmosferini oluşturan fenomenlerin oranını sadece Kur'an ve sünnetin vurgulamaları nispetinde tespite çalışırız. Meşhur anekdot. Napolyon, yenilgiden sonra çağırdığı generale yenilgi sebebini sorar.
General birinci barut bitmişti der. Napolyon, ötekini sıralamanın anlamı yok karşılığını verir ve diğer nedenleri dinlemeye gerek görmez. Metafizik atmosferin barutu namazdır. Namaz sihirli bir ameldir. Teklemeye başladıysa alarm zilleri çalmaya başlamıştır. Önce namaz gider. Evet, her gidişin, her kayışın ilk habercisi namazdır. Namaz dünyadayken anlamamız mümkün olmayan sihirli bir ameldir. Her şey değildir ama onun olmadığı bir metafizik atmosferde nefes almak Himalaya zirvesinde soluk almaya benzer. İnsan bir müddet imanını muhafaza eder ama güneşin her an kaybolma tehlikesi vardır. Yeryüzündeki atmosferi hayata en uygun biçimde Allah terkip etmiş ama ruhsal atmosferimizin terkibi irademize bırakılmıştır. İnsan içinde bulunduğu atmosferi kendisi terkip eder. Ben salih amellerimle kendi atmosferimi kendim inşa ederim. Metafizik atmosferin hemen her şeyi salih ameldir. Atmosfer yoksa güneş ışıkları gelse bile fayda etmez. Salih ameli olmayan bir insan atmosfersiz ortamda kalır. Kimi de saptırmak isterse onun göğsünü o kimse göğe çıkıyormuş gibi dar ve tıkanık yapar. En'am yüz yirmi beş. Göğe yükseldikçe oksijen azalır. Salih amel yoksunluğu oksijensizlik demektir. Kur'an'da ameli salih tamlaması imanla birlikte altmış sekiz defa, müstakil olarak yirmi üç defa geçer. Toplam doksan bir defa ameli salih vurgusu var. Yani bize doksan bir defa tekrar ber tekrar salih amel yapın, salih amel yapın, salih amel yapın denmiş. Salih amel çok geniş anlamlı. Sözlüklerde şöyle. Salih kelimesi uzlaşmak anlamında bir isim. Çekişmede taraflar arasında meydana gelen sulha denir. Seyyid Eşşerif, Cürcani, Tarifat. Salah kelimesi Kur'an'da kimi zaman fesadın zıttı, kimi zaman seyyiyenin zıddı olarak geçer. İnsanlar arasında nefreti gidermek, arayı düzeltmek salih ameldir. Ragıp el-İsfahani, Müfredat. Allah'ın rızasına, indirdiği hükümlerine uygun, hak ve hayır olduğuna inanarak yapılan, insanların kendileri, aile, akraba, kavim ve insanlık için yaptıkları iyilik, sonu hayır ve menfaat olan işler. Elmalılı Hamdi Yazır, Kur'an Dili. Öncelikle zulüm altındaki mazlum veya mağdur insanlara yardıma koşmak, ayrım gözetmeksizin gördüğümüz, duyduğumuz her ihtiyaç sahibine el uzatmak, fakir, hasta, muhtaç kim olursa, bu amellerin her biri birer elementtir. İman ve salih amel bir araya geldiğinde metafizik atmosfer renklenir, oksijenlenir. Ruh inşiraha kavuşur. Her bir salih amelin kendine has boyası vardır. Her biri ayrı koku taşır. Gül, leylak, lavanta, hanımeli, yasemin.
Ben bir insana fedakarlık edip yardımda bulundum. Metafizik atmosferim ben fark etmesem de bu salih kokuyla boyanır. Ruhum bununla beslenir. Yaptığım yardım daha muhatabıma ulaşmadan önce bana fayda eder. Bu amellerim arttıkça atmosferim oksijen açısından yoğunlaşır. Fark etmesem de çevreme inşirah dağıtırım. İnsanların içine girdiğimde onların ruhları bu kokudan istifade eder. Ve bu tür amellerle ben ruhumun canlılığını, soluk alışını sigorta etmiş olurum. Güzel sözlerin de insibağı var. Güzel söz, kökü sağlam, dalları göğe yükselen tertemiz bir ağaca benzer. İbrahim yirmi dört. Bu ayette ağızdan çıkan güzel sözler ağaca benzetiliyor. Tertemiz ağaç, tertemiz meyveler verir. Olayları olumlu görmeye çalışarak konuşmak, hayra yormak, Allah'ın hikmetini aramak, hikmetleri dile getirmek. Benim güzel bir cümlem söylediğimle kalmaz. Bir tohum gibi olur, ağaca dönüşür. Böylece metafizik atmosferime daimi oksijen sağlar. İman nuruyla aydınlanmış sözler, ağaçlar oksijen üretir. İman nurundan mahrum gece, ağaçlar sadece boğucu karbondioksit üretir. Kötü sözse gövdesi toprağın üstünden kolayca çıkabilen, kökleşip yerleşmeyen değersiz bir ağaca benzer. İbrahim yirmi beş. Kötü söz değersiz, hatta zehirli meyveler üretir. Ömrü kısadır. Lağviyat tanımına girer. Ben bu tür sözler ettikçe ufkum kararır, atmosferimi is kaplar. Her kötü amelin benzer neticesi olur. Diyelim ki günah işledim. Bunun insibağı beni sarmalar. Hemen tevbe edip Rabbimden özür dilemezsem bu kötü insiba daha kötü günahlara davetiye haline gelir. Negatif, negatif doğurur. Fasit bir daireye girerim. Mesela gıybet. Siz vahşi hayvanlar gibi avlanıp çiğ et yemezsiniz. Hatta iğrenirsiniz. Peki çok acıktınız. Yiyecek bir şey yok. O sırada morgun yanındasınız ve orada yeni vefat etmiş arkadaşınızın tekfin edilmiş cesedi var. Bu cesetten bir parça kesip zevkle çiğneye çiğneye yiyebilir misiniz? İnsanın yapacağı bir şey değil. Kur'an gıybeti böyle değerlendiriyor. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Hiç sizden biriniz ölmüş kardeşinin cesedini yemekten hoşlanır mı? Hucurat on iki. Ben gıybet ettiğimde ruh bünyem leşle beslenmiş olur. Metafizik atmosferimse leş kokularıyla boyanır. Etrafımdaki insanlar gıybet etmese bile onların ruhuna da bu leş kokusu siner. Aynı havayla zehirlenirler.
Böyle bir insan acilen helallik almazsa ruh bünyesi o gıybetle zehirlenir. Üzerindeki leş kokusunu yaya yaya dolaşır. Kendisini çevreleyen kötü insibağı her gittiği yere taşır. Bu bir günah örneğiydi. Hemen her kötü amelin büyüklüğüyle orantılı böyle insibağı vardır. Kirlenmiş metafizik bir atmosfer, kütle çekim yasasına benzer şekilde kendi cinsinden amelleri çeker. Kötü amellere dua haline gelir. Havada dolaşan fitne, vehim, vesvese, kuruntu, ifa ve nifak şerarelerini çeker. Kötü amellerin böyle ağır bir faturası olur. Peki salih amel yapmadan nötr kalabilir miyim? Tabiat boşluk kabul etmez. Salih amel yoksa fasit amel vardır. Metafizik atmosferin başka vazgeçilmez elementleri de var. iki. Tefekkür. Sanat-ı ilahiyeyi düşünmek, imanı taklitten tahkike yükseltmek. üç. Siyer okumak. Okumuştum, biliyorum demeden sonsuz nurdan başlayarak bir virt gibi siyer okumak. Efendimizin ahlakını tüm hadiselerde düşüne düşüne tetkik etmek, içselleştirmek. Bu ve benzeri okuma türleri. dört. Yemek ikramı. Bu önemli bir sünnet. Efendimizin ne kadar çok misafir ağırladığını hayal edemeyiz. Mucizeli ve kerametli bir amel. Erken tebliğ tarihinin en önemli ameli. Tüm insanları Allah misafiri olarak ağırlamak. Kamp sakinlerini, mültecileri, muhacirleri, öğrencileri. Allah mekandan münezzeh ama Allah'ı evimize misafir etmiş oluruz. Daha şerefli ne olabilir? Ve bu amel ev sakinleri için reddedilmez bir hayır duası olur. Allah rızası için yapılıp da katlarıyla geri dönmeyen bir harcama yoktur. Abartısız olmak ve şova kalkışmamak kaydıyla. beş. Seyahat. Toplu olarak gezi yapmak. Yolculuk safhaları müfredatla örgülenmiş Allah rızası için yapılan geziler. Ümit aşılama ve moral verme ziyaretleri. Tek bir insanı ziyaret etmek, hatrını sormak için yüzlerce kilometre gitmek. Bu niyetle yapılan bir seyahati neyle karşılaştırabilirim ki? Bu elementlerden oluşan metafizik atmosferin korunmaya da ihtiyacı var. altı. Evrat. Atmosferin cidarlarının korunması evratla mümkün. Zırh olmayınca binbir çeşit fitne ne yapar eder, ruha çöreklenir, hayata bakışımızı karartır. Fırtınalı bir gecede camları kırılmış bir otomobille araba sürmek gibi. yedi. Gece hayatı.
Gündüz ışığını geceden alır. Gecenin aydınlatmadığı bir gönlün gündüzü dolunaya mahkumdur. Gece dua ve virtle aydınlanırsa ardından gelen gündüz kaskolanmış olur. Eğer yukarıdaki salih amellerle terkip ettiğimiz metafizik atmosferimizi geceyle sigortalarsak, elli şeytan el ele verip saldırsa hiçbiri ivasıyla dimağımızı kirletemez. Yok eğer irademizle bu mümin metafizik atmosferini inşa etmezsek, hayatı imansız bir alfabeyle okumaya başlarız, diyor Veysel Ayhan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.